Cenab-ı Allah namazda iki şeye dikkat edermiş. Birincisi niyet. Yani kulum abdestini aldı, namaz için bütün hazırlıkları yapıp huzuruma geldi. Namaza durdu, namazın içinde bir sürü kusurlar yaptı. Ne bileyim Suriye yanlış okudu bilmeden dalgınlıkla dünya işleri aklına geldi. Veya rekatları karıştırdı veya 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 başka bir şeyler. Cenab-ı Allah orada buyuruyormuş ki kulum benim huzuruma kulluk görevini yapmak için geldi. Niyeti buydu. Niyetinde başka şeyler yoktu. Niyetinde yanlış sure okumak, niyetinde rekatı karıştırmak yoktu. Ben kulumun niyetine bakarım buyuruyor. İkincisi ise nefse muhalefet. Yani kulum nefsi namaz kılma, boş ver dedi ama kulum nefsine muhalefet etti benim huzuruma geldi. Ben bu iki şeye dikkat ederim buyuruyor. Yani onun için bizler namaza durduğumuz zaman hani bazen vesveseler geliyor ya o vesveseler şeytandandır. Çok takılmamak lazım.